Arkadaşlar merhaba. Geçen iki videoda kimyanın bilim olma süreci, ikinci kazanım ve üçüncü kazanımları hallettik. Bugün bu videoda ikinci üniteyi halletmeye çalışacağız. Ne bu? İşte elementler, element ve bileşiklerin birbirinden ayıran özellikler daha çok sınavlarda çıkıyor. Bileşiklerin formülleri ve adlarını eşleştirir, uyarı işaretlerini bilir gibi kazanımları bugün halledeceğiz inşallah. Biraz sözel olduğu için konu pek bir akış sağlayamayacağız ama kısa da 5 dakika gibi kısa bir sürede hemen bu üniteyi de halletmiş olacağız. Şimdi kimyanın sembolik dilinde madde ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Bunlar saf maddeler ve saf olmayan maddeler. Saf olmayan maddelere ne diyoruz biz? Karışımlar diyoruz. Karışımlar ayrı bir ünite, ayrı bir konu olarak tekrar işlenecek. Bizim için önemli olanlar saf maddeler bu ünitede. Saf maddeler kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bakın, element de saf, bileşik de saf maddedir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Önemli yer, öğrenci genelde karıştırır. Sınavda karıştırdığını bildiği için buralardan gelir. Element tek tür atomdan olacak. Tek cins, tek tür atomdan oluşacak. Sembollerle gösterilecek ve fiziksel ve kimyasal yöntemlerle, bakın bu önemli, asıl ayrım konusu burasıdır. Birbirinden ayrıştırılamaz diyeceğim. Bileşik ise en fazla en az iki farklı cins atomdan oluşacak ve bunlar formüllerle gösterilecek. Örneğin X, Y, 2. Bunlar formüllerle gösterilecek. Fiziksel yöntemlerle, yani basit yöntemlerle ayrıştırılamazken kimyasal yöntemlerle birbirinden ayrıştırılabilirler. Ve X, Y2 bir tane X, iki tane Y bileşiğin içerisinde olduğu için bileşenlerin arasında belirli bir oran vardır. Mesela X, Y2 ile X, Y3 farklı maddelerdir. Farklı maddeler olduğu için de farklı oranlarda birleşmiştir. Burada kaçırmayacağımız önemli şeylerden biri. Ortak olanlar, yani element ve bileşiklerin ortak özelliklerine baktığımda saf maddedirler ikisi de ve homojendirler arkadaşlar. Homojen kısmı önemli. Belirli ayırt edici özellikleri vardır. Ne bunlar? Kaynama noktası, erime noktası, yoğunluk gibi belirli ayırt edici özellikler vardır. Ve ikisi de fiziksel yöntemlerle birbirinden ayrıştırılamaz. Bu üniteyle ilgili, yani bu kısımla ilgili bileceğimiz şeyler bunlardan ibaret. Diğeri de tamamen sözel bilgiler. Mesela ilk 20 element ve sınavlarda, soru bankalarında veyahut denemelerde sıkça çıkan şeyler. Bunları bilerek aldım. Bunları Milli Eğitim'in kitabından aldım yine. Bakıyoruz işte bunların tek tek bilmeniz lazım arkadaşlar. Ne? Hidrojen, helyum, lityum, bunların sıralaması var. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gider atom numaraları. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon diye gider. Bunlar da benim aklıma gelmedi mesela. Sınavda unuttum. Ne yapacağım? Elementler öncelikle ilk harfler başlar. İlk harf. Mesela bir elementten iki tane varsa, bir baş harf aynı harften iki tane varsa bakın hemen ikinci harfi gelmiştir. Bir de güzel yanı şu, K yok, C var burada. Mesela karbon K ile başlamış ama simgesi C. Klor C ile başlamış.
Diğerleri de ilk harf veya ilk iki harf şeklinde devam eder. Sıkça kullanılan elementler ise krom, demir, altın, gümüş, bakır, civa, kurşun, nikel, mangan, çinko, iyot ve brom. Bunlardan tabi aklınıza yani 2019'da çıkmıştı sanırım. Potasyum çıkmış mesela. Niye? İsmiyle cismi birbirinden farklı olduğu için diyorum. Diğerlerinde de gördüğünüz gibi nikel ni ile başlıyor. Mesela parayı basarsan kurşunu sıkarsın. Kurşun olmuş 2 lira. Mangan, MN, MN. Çinko. Çinko zannetme. İyot, I, I, BR, brom. Civa. Bak bu da önemli. Sıkça karşımıza çıkacak. İlerleyen ünitelerde zaten basınç konusunda vesaire civayı artık aklınıza iyice istemeseniz de oturacak. Altını gördüm, uludum, AU, AG, gümüş, demir, krom gibi elementler de sıkça karşılaşılan elementlerden bazılarıdır diyoruz. Başka bileşikler var. Bileşiklerde işte su, tuz ruhu, bunların genelde yaygın adları çıkıyor. Ben bu sayfaya ekran görüntüsü yapmayı düşünüyorum. Çünkü öğrenci görsün, fotoğrafını alabilsin, yazabilsin, yani not alabilsin. Gerçi ekran görüntüsü almayın, bakmıyorsunuz sonra. Neyse geçelim. Su, H2O su, bunu hepimiz biliyoruz zaten. Hidroklorik asit, diğer adı tuz ruhu. Hasan 2 Salak Osman 4. Bunu senelerdir böyle öğrendik. Bu ne? Zaç yağı. HNO3 kezzap, sirke asiti, kireç taşı, yemek sodası. Bunlardan en çok çıkan ve aklınızı en çok karıştıran sönmüş kireç, sönmemiş kireç. Bakıyorsun potas kostik, bakıyorsun sut kostik. Sönmüş kireç ve sönmemiş kireci birbirinden ayırt etmeyi unutmayın. Söndürmek için H2O eklemiş gibi de düşünebilirsiniz. NaCl de yemek tuzu yine en çok karşımıza çıkanlardan bazıları diyeceğiz. Başka kimyasal maddelerin tehlike ve zararlılık sınıfları gibi şeyler var. Bu da en son 2018'de çıkmıştı sanırım. Daha öncesinde yoktu. Bunlar da zaten yine basit yöntem. Bakıyoruz patlama var. Sıçramış etrafa patlayıcı madde sembolü. Bakıyorum bak yanıcı ile oksitleyici. Oksitleyici yakıcı. Hani böyle çakmağı çaktığınızda o çakmak taşının içi boştur. Ama ateşi yaktığınızda içi doldur ya. Ben öyle ayırt ediyorum. İçi doluysa yanıcı, yanan. İçi boşsa çakmak taşı. Hatta yazalım şöyle çakmak taşı yakıcı olarak da onu söyleyebiliriz. Basınçlı gaz tüpü bu çıkmıyor arkadaşlar. Bu pek yok. Bunu boştan yere öğrenmenize gerek yok ama yine bir göz aşinalığı olsun. Aşındırıcı madde bak hem maddeyi aşındırmış hem de el işareti var. Ve üzerine damladığı zaman zarar veriyor. Aşındırıcı madde, zehirleyici madde, radyoaktif madde vardı çıkanlardan. Radyoaktif madde de şöyle saçma sapan bir şekilde çizeyim hemen.
Radyoaktif madde de şöyle bir şeydi. Radyoaktif madde diye. Başka sağlık tehlikesi. Bu da çok karıştırılıyor. Bakın arkadaşlar, bir sorunun 5 tane doğru cevabı vardır. Siz en doğrusunu seçeceksiniz. Aynı zamanda 5 tane de yanlış cevabı vardır. En yanlışı seçeceksiniz. Bak bu tehlikeli madde sıkıntıdır sınavlarda, testlerde. Sağlık tehlikesi, dikkat vesaire gibi şeyler çıkıyor. Diğerlerini ele, en sona bunu bırak. Eğer en yanlışı bulamadıysan yanlış budur. En doğruyu bulamadıysan da doğru budur diyeceğiz. İleri sağlık tehlikesi yine Milli Eğitim kitabında yok bu ama içerisine aldım bulduğum fotoğraftan. Çevre için tehlikeli, ölmüş balık var, ağaçlar kurumuş vesaire. Çevre için tehlikeli olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar, bol test çözmeler.